Yavaşın hızlısını yemişsin ya.
Vinçle mi alacağım?
Yok be, arkada halat da alacağım ya.
Yani.
Nerede yeşil halat demin ki? Kimde yeşil halat?
Benim arabam.
Getir de alalım onu oradan. Vince gerek yok abi, kuru burası.
Şey nerede?
Ne abi?
Lastikli streple al onu.
Ne gerek abi, direkt alırız oradan ya.
Vurdurmayın arabalarınızı ya.
Abi benim kopilim yok, halat bağlasana sen.
Oğlum vurduracak bir şey yok ki burada lan.
He?
Tıklasa bitti.
Benim kopilim yok hani halat bağlar mısın?
Ben bağlarım canım benim. Senin için ölürüm.
Eyvallah eyvallah.
Halatı getirin beyler. Oğlum hani ben çeki demirim nerede?
Oldu abi, altında hemen tampon.
Bu yeşillik olan şey çeki demirim.
Ha, aynen aynen yeşil olan.
Büyük ihtimal abi.
Abi o değil, acayip acayip böcekler var burada ya.
Hacı o bizim hastanede de var ya.
Oğlum bunlar kenevir şey değil değil mi lan? Hint keneviri değil değil mi?
Biraz önce Cherokee'yi bu yarıktan çıkardık.
Aynı ona benziyor amına koyayım, baksana.
Ve Cherokee'nin lastikleri.
Onların üzerinde ne olur?
Ya keneyi hayatında kaç kere gördün söylesene.
Oğlum biz
Sikit köyden geldi.
Ya hava yapacak ya şimdi onu anlatmaya çalışıyor.
ineğin götünden topladık lan keneyi.
Ya bırak. Şimdi Sivas'tan geldi hava yapmaya çalışıyor. Tamam anladık Sivas'taydın.
İki tarafı da sağlam. O zaman dur abi şöyle yapalım. Hiçbir şeye gerek yok lan. Dur dur.
Dur abi.
İçinden geçireyim.
Ya gerek yok, ne uğraşıyorsun ya?
Enes'in zor anları.
Yok be abi, iki çekeriz ya. Dört çekemezsin sana siyah çekeriz.
Bahanesi hazır zaten, o yüzden yapmadı dört çekeri. Hadi al soto.
Ben ne fanteziler yaptım anasını, bu ne?
Soto al hadi.
Sota al.
Abi tak sen vitese kendine gider.
Alsana.
Ha D'ye al sen, o kendisi hallediyor zaten. Bir şey yapmana gerek yok.
Yavaş boşluğa alıyorsun. Al al al, devam et abi, al. Al öyle.
Çalıştırmama gerek yok yani.
Al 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 al.
Al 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 al.
Şimdi yüklenebilirsin. Yüklen.
Yüklen.
Yüklen, sola doğru yüklen.
Tamam. Geçtim işte bu kadar.
Ben geçtim işte o kadar, o da iyi be.